Ünlülerin yaşadığı İstanbul Nişantaşı'ndaki tarihi apartmanın adı kapıcı skandalıyla gündemde. Apartman görevlisi daire sahiplerinden ihtiyacım var diyerek topladığı paralarla ortadan kayboldu. Üstelik ailesini de geride bıraktı. A T V Haber ekipleri de bugün o apartmana gitti ve bakın neler oldu.
Herkesten mi para aldı?
Yani söylentiler var. Ben bilmiyorum. Ben kendimi biliyorum ama yani herkesten aldığı yönünde.
Söylentiler nelerdir?
Kucağında bebeğiyle görürüz ve bebeğini sever geçeriz ve iyi görünümlü bir adam. A- açıkçası çok şaşırdım.
Borcum var diyerek kapıları çaldı. Daire sahiplerinden topladığı paralarla kayıplara karıştı. Ünlülerin oturduğu apartmanda kapıcı şoku yaşandı.
İnanamadık yani. Telefonu kapalı. Aradık.
Kaç gündür yok. Ne duydunuz peki olayla alakalı?
Apartman şeylere mesaj attılar. O kadar. Galiba kayboldu dediler, o kadar. Başka bir şey bilmiyorum.
Haldun Dormen, İlber Ortaylı, Bennu Gerede ve Zafer Algöz İstanbul Nişantaşı'ndaki bu tarihi apartmanda yaşıyordu. İddiaya göre apartman görevlisi ihtiyacı olduğunu söyleyerek aralarında ünlülerin de olduğu bina sakinlerinden para istedi. Apartman görevlisi bir yıldır bu apartmanda çalışıyordu ve iddiaya göre apartmanda tanıdığı, güvendiği isimlerden beşer bin lira topladı ve parayı alır almaz da ortadan kayboldu.
Düzgün birisiydi zaten. Hiçbir sorun yok. Ondan sonra ya belki başka sorunu vardır.
Öyle mi güven sağladı acaba?
Hiç bilmiyorum. Yani biz öğreniriz onları zaten.
Az önce duydum yani e, bir on gündür kendisini görmüyorum zaten.
İhtiyacım var diye bu normal zaten, insanlık hali olabilir. Herkes o niyetle yaklaşmıştır. Zafer abi de, e, İlber hocam da. Ondan sonra bizim de öyle. Ama dediğim gibi bu çok büyük bir mevzu değil.
Zafer Algöz var. Haldun Dormen, Bennu Gerede, e, İlber Ortaylı.
Aralarında ünlülerin de yaşadığı apartman sakinleri şu anda şokta ve apartman görevlisinin gittiği haberi onlara bir mesajla duyuruldu. Ancak şu anda kimse ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Apartman yönetimi kapıcıyla alakalı kayıp ilanı verdi. İddiaların odağındaki görevli eşi ve çocuğunu da geride bıraktı.
Vallahi dün buraları babası temizliyordu. E, Babası da sanırsam karşı binada bir yerde görevli. Çok üzüldüm duyunca böyle bir şey.
Kimse var mı?
Dört gün falan oldu. En son gördüğüm yani.
Eşiyle çocuğu ortada kaldı.
Yönetim kapıcıyla alakalı henüz bir şikayette bulunmadı. Ancak ilk yönetim toplantısında da iş akdi feshedilecek.
Ailesi mağdur şu anda. Hadi bakalım, karar vereceğiz hep beraber.